Kıymetli izleyicilerim, herkese merhabalar. Bugün Didim'in en gözde bölgelerinden Akdeniz bölgesindeyiz. Cevizli Bahçe dediğimiz alanın hemen dibindeyiz. Önümüzde çok güzel bir yolumuz var. Arka tarafındaki villa havuzlu otoparklı, kamelyalı, barbekülü, 4+1 ayrı mutfak, kısmi ayrı mutfak salon, 4 tane WC banyosu var. Bunların 2 tanesi ebeveyn banyolu. 16 milyon 750 bin TL buranın satış fiyatı var. Evet, 16 milyon 750 bin TL buranın satış fiyatı var. Gördüğünüz üzere hem yurt içinden hem de Almancı vatandaşların 12 ay boyunca konakladığı bir yer. Önünüz sürekli açık. Bu tarafı göstermeni istiyorum sende. Didim'in en eski sitelerinden biri olan ortalama 20-25 yıllık bir site var hemen ön tarafınızda. Burada palmiye ağaçlarınız falan bütün hepsi burada mevcut. Çevre düzenlemesi zaten günden güne yapılıyor. Binanın dış cephesi gerçekten gördüğünüz gibi mükemmel. Burada görmüş olduklarınız gerçek mermer, yani gerçek kaya değildir. Bunların hepsi sıkıştırma, mermer tozundan yapılıyor. Onları da söyleyeyim. Detaylı bilgileri de verelim ara ara size. Direkt çelik kapının hemen ön tarafında bak kardeşim. Şöyle güzel bir Bodrum güneş kırıcısı. Ya bunların güneşi fazla bir kırdığı yok. Güneşi inciltiyorlar. Kırmıyorlar güneşi. Biraz incitiyorlar güneşi. Öyle bir şey var burada. Aracınızı içeriye koyup yurt dışına, il dışına gidebileceğiniz güzel bir otopark alanı burada mevcut. Uçak kalkıyor mahalle içinden. <laughs> Çok güzel burada bir otoparkınız var. Güvenlik kameralarınızın hepsi mevcut. Burada su tesisatınız mevcut. Yani su sayacınızın hepsi o tarafta. Öyle söyleyeyim. Küçük bir bahçe bırakılmış. Hobi bahçesi gibi küçük bir bahçe bırakılmış. Bence burası katlanır bir camla, bu tarafı da sabit bir camla veya katlanır bir camla bence burası kapatılacak. Bana öyle geliyor. Buraya güzel bir yemek masası takımı atılacak. Bence öyle. Onun dışında zaten buradaki baca çok güzel bir şekilde çekiyor. Burada barbekünüz falan. Burada evyeniz var. Burası güzel bir kullanım alanı olarak kullanılacaktır. Burada görmüş olduğunuz kapı da direkt mutfak alanına doğru açılıyor. Yani mutfaktan ne yaparsanız hızlı bir şekilde servisi çelik kapıdan dönüp de değil de direkt bu taraftan içeriye verilir. Zaten villa büyük. Kapatsan da olur, kapatmasan da ama bence belli bir süre sonra yenge hanım diyecek ki ben buranın kapanmasını istiyorum. Burayı farklı bir şekilde kullanacağız. Geldik bu alana. Bu alan çok güzel tüllerle etrafı kapatılmış. Çok güzel bir yemek yeme masası. Çok güzel bir alan. Burada ekstra bir çeşmemiz mevcut. Ortalığı yıkayalım, temizleyelim, bahçeyi sulayalım diye. Çok güzel bir alan da burada mevcut. Yüzülebilir güzel bir havuzumuz burada var. Ha böyle uzun uzun kulaçlar atayım, gideyim geleyim öyle bir havuz değil. Çünkü arsa metrekaresi buna müsait değil. Bu tarz villalarda ki zaten siz de YouTube üzerinden diğer platformlardan villaları izliyorsanız bu tarz metrekaredeki bu tarz villaların tamamında böyle havuzlar olur. Ve kameraman da senin dikkatini çekmek istiyorum. Bu villadaki havuzun olukları nerede?
Ben havuza girdim. Su nereye gidecek?
Şuraya bir cihaz takılmıyor mu ya? Cihaz aşağıda tutuyor.
<laughs> Hayır, bu tarafa gel. Burada çok güzel bir şey yapmışlar. Ha, şunu söyleyeyim, yukarıdan şelale sistemde akmalı bir şeyimiz var. İsterseniz onu kapatıp buradan duvardan da verebiliyorsunuz. Burada çok güzel bir şey yapmış. Ben bunu daha önce de Marmaris tarafında bir villada görmüştüm. Bak, su buradan gidiyor. Gördün mü? Fazla olan su bu alandan giriyor. Girdiğiniz zaman dışarıya su atmıyor bile. Öyle bir güzelliği var zaten. Gördüğünüz gibi meyil zaten bu alana doğru verilmiş. Ve bütün herkesin sosyal medyada birkaç farklı platformda taş bir evin köşesini komple cam yapmışlardı. Bak burada da onun minimalisti yapılmış. Taşlar yapılmış, sanki bu taşlar kırılmış da bu alan boş kalmış. Buraya da cam yerleştirmişler gibi duruyor. Yani buradan salon alanı, salondan da dışarıyı rahatlıkla görebiliyorsun ama burada şeyli, filmli, renkli bir cam var. Çok fazla belli olmuyor. Şu mini bodur palmiyeler mi diyorlar? Ne diyorlar bunlara? Bunlar çok pahalı şeyler ya. Gerçekten. Bak burada ekstra görebileceğiniz şöyle bir şey var. Zilimiz burada. Bak hem dışarıda zilimiz var hem de burada. Basalım hatta. Evet, çok güzel bir zilimiz burada var. Hemen gözümüzü alalım, buraya koyalım. Şimdi burada güzel bir bench alanı. Salonumuz aslında burası ayrılabilir miymiş? Evet, ayrılabilirmiş ama içeriği biraz daha ferah konsept haline getirmek için burayı kısmi ayrı mutfak salon haline getirmişler. Bak TV ünitesi gördük ama böylesini görmedik. Hem TV ünitesi doğru mu? Doğru. Çok güzel bir şekilde veriyor. Alt tarafları depolama alanlar. Onun haricinde yan taraflar da böyle komple depolama alanları. Görüyorsun değil mi? Birçok eşyanı al buraya koy. Biblonu, onu, bunu, fincan takımlarını falan dolabın ekstrasında. Gel bütün hepsini buraya koy. Çok güzel böyle bohem takımlar var burada. Bir tane dörtlü, bir tane üçlü, bir tane tekli berjer. Bunların kumaşları gerçekten çok güzel. Bu görmüş olduğunuz alandaki yerde hem buradan tepe lambası çalışıyor şu üst taraftan kitap okumak için. Hem de burada kablosuz şarj istasyonu var. O da çok güzel. Şuraya çok fazla değinmeyeceğim. Vestel'in 65 inç bir televizyonu burada var ama burada görmüş olduğunuz panelden bu televizyonun arka tarafında şöyle göstereyim. Televizyonun arka tarafındaki ledlerin hepsinin şeyini yapabiliyorsunuz. Ayarlarını bütün hepsini yapabiliyorsunuz. Bak burada quick, slow, flash ne varsa yani içeriği istediğiniz ambiyansa, istediğiniz dizinin renk tonlarına göre içeriği dizaynlayabiliyorsunuz. Burada bir separatörümüz var. Onun haricinde merdivenler bu şekilde buradan geliyor. Şu camcının vallahi ismini öğreneceğim. Çok güzel bir işçilik çıkarmış. Az önce villayı gezerken de baktım. Çok güzel bir işçilik çıkarmış. Burada çok güzel bir mutfak var. Bak şimdi buradaki pencereyi açtığınız zaman bu pencere boydan, şimdi diyeceksiniz ki kardeşim niye boydan boya pencere olmamış? Buraya bir Ara çıta atmışsınız. Şimdi boydan boya olmuş olsaydı bu pencere açıldığı zaman şuradaki musluk batarya takımına değecekti. Alt sabit, üst açılır şekilde yapmışlar. Servis penceremiz de orada var. Bir telefonla mı konuşacaksın?
Hayır.
Ha tamam. Onun dışında burada çok güzel bir evye, bulaşık makinemiz, içerideki beyaz eşyalarımız diyorum. Beyaz eşya değil, hepsi siyah eşya ama hepsi Vestel takım. Vestel'in ürünleri. Burada gazlı bir ocağımız var. Tekrardan fırınımız, davlumbazımız ve buzdolabımız. Dediğim gibi dış kamelya alanına çıkabileceğiniz, burada şöyle açalım. Burada bir penceremiz mevcut. Buradan da dış kamelya alanına doğru çıkabilirsiniz. Zaten videonun başından beri izliyorsanız biliyorsunuzdur. Ama atlaya atlaya gidiyorsanız tekrardan söyleyelim. Gir. Gir gir gir, içeri gir. Burada merdiven altında bir adet lavabomuz var. Gayet güzel. Misafiriniz geldiği zaman siz burada oturduğunuzda bile ne içeri giren çıkanı çok fazla görmüyorsunuz. Merdiven altına hep lavabo yapılır ama buraya merdiven altı boş bırakılmış. Artık dileğinize göre, isteğinize göre, taleplerinize göre burayı da kendiniz dizayn edebilirsiniz. Evde biraz sizin payınız olmuş olur. Gel güzel kardeşim. Ya gerçekten bu villa hoşuma gitti. 16 milyon 750 bin TL buranın satış fiyatı var. Evet, 16 milyon 750 bin TL buranın satış fiyatı var. Bu villa nasıl bir villa? Bu villaya bütün eksik evrakları falan hiçbir şey yok. Buradaki bütün her şey tas tamam. Valizini alıyorsun, geliyorsun, buraya yerleşiyorsun, oturmaya başlıyorsun. Gel kameraman. Burada EGP'nin Diconic serisi PVC'leri mevcut. Bütün hepsi plastik değildir. Bunlar hepsi alüminyumdur. Onları söyleyeyim, iç kasa hepsi sadece kalın alüminyumdur. Lineer led çalışması, spotlarımız, perdelerimiz, halılarımız, bütün her şeyine kadar, bak tuvalet paspasına kadar bütün hepsi burada mevcut. Gerçi şu biraz saçma olmuş. Şu tarafı göster bak. Tuvaletin altı ama duşun da dibi yani. Bunu ara ara kullanacaksın. Giderken yanında götüreceksin gibi bir şey. Neyse. Bence güzel. Bak burada ben bu yataklar, bak bohem yatakları, çok güzel yataklar. Ama ben bunu biraz daha köy yataklarına benzetiyorum. Biraz daha döşek gibi, yere yakın değil mi? Yere yakın mesela normaldeki yatak bu boyda.
Ama bak atladığım bir şey var.
Bu biraz da söyle.
Gel yanıma.
Uçuyor bu yatak.
Heh, havada duruyor.
Evet, bu yatak uçuyor. Evet, altında led çalışması var. Bu yatak uçan yatak. Havalı yatak. Öyle. Çok güzel bir yatak başlık dekorumuz burada var. Burada şifon yerimiz var. Makyaj masası olarak da buraya kullanabilirsiniz. Bir adet berjer bırakılmış. Berjerin hemen arka tarafında küçük bir balkonumuz var. Az önceki odada da vardı aynısından. Küçük bir balkonumuz var. Onun haricinde burada çok güzel bir giyinme dolabı var. Bak bu şekilde askılığına kadar koymuşlar. Bak burada paspas takımına kadar. Bunlar fazlaysa bizim ofise götürelim.
Biz nasıl yetişeceğiz yukarıdaki askıda?
Şimdi yukarıdaki askılı, evet gerçekten uzun boylu değilsen yetişmen çok zor ama burada da şöyle bir güzellik var. Bunu buraya çekiyorsun, kıyafetlerini alıyorsun, sonra tekrardan ittiriyorsun ki bu alt alanı da kullanabilme bir şansın olsun. Öyle diyeyim.
Gerçekten güzel. Gel kameraman. Burada bir ebeveyn banyosu var. Şurada asma klozetimiz, duşumuz, arka tarafında Hilton lavabo takımı ve bunun üstünde çok güzel bir dolabımız var. Şöyle göstereyim ben size. Dolap var, artık buraya tuvalet kağıtları, onlar bunlar, bütün ihtiyaç şeyleriniz falan ne varsa onları koyarsınız. Ben kat kalifer tesisatı, evet görmemiştim. Şöyle söyleyeyim. Kat kalifer tesisatımız da burada döşeli. Şimdi burası giderleri galiba bunun arka tarafında çamaşır makinesi, kurutma makinesi olarak büyük ihtimal buraya dizayn etmişler. Başka bir yerde de büyük ihtimal bunun hattı vardır ama bu alan olarak düşünmüşler. Mantıklı mı değil mi? Bence bunu yorumlarda tartışabiliriz veya ararsanız bunlarla ilgili konuşabiliriz. Diyelim. Bak bunlar krom. Krom bunlara. Alüminyum değil. O da güzel. Cam detaylar güzel. <laughs> Gel gel gel. Gel bu tarafa. Onun haricinde tavan yüksekliğimiz çok güzel. 16.750.000 TL buranın satış fiyatı var. İnşallah burayı satmak bize nasip olur diyelim. Bak çok güzel gerçekten, pamuk gibi. Amin diyor. Bak, kameraman amin diyor. Neden? Çünkü kameramanın düğünü var. Kameramanın düğününü yapmamız için bizim satış yapmamız lazım. Diye diye Didim'deki bütün villaları sattık, hala parayı toplayamadık. <laughs> Neyse gel. Çok güzel burada bir duş var. Öyle demeyin. Şimdi biz yavaş yavaş, biz para kazandıkça düğünün konseptini değiştiriyoruz. Daha farklı bir düğün, daha farklı düğün. Yani eğer bir 3 villa daha satarsak büyük ihtimal düğünü Çırağan Sarayı'nda yapacağız. Yardımcı olun, ne olmuş yani, bu gariban çocuğu sevindirelim. Günahtır. Burada ortalama 10 metreye 3,5 yani 35-36 metrekare büyüklüğünde bir teras var. Burada yan taraftakilerin birçoğu kapatmış. Direkt bu taraftan şöyle şu taraftan. Heh. Gördün mü? Mesela bak şuradakiler çoğu, bunların hepsi kapatmış. Onun diğer yanlarında falan var. Arka tarafta diğer villalar falan var. Bunların hepsi, kapıyı kapatır mısın? Bunların hepsi kapanmış pozisyonda. Eğer dilerseniz siz de kapatabilirsiniz ama bunu ilk aldığınız gibi böyle bir ihtiyacınız yok. Bunu aldıktan belli bir süre sonra kullanırsınız, kullanırsınız. Ha evet, burayı kapatma gibi bir ihtiyacımız doğuyor derseniz bu konuda biz size yardımcı oluruz. Alo. Cebrail, şu anda çekimdeyim ya. Arayayım seni. Vallahi şu an çekimdeyim ve kamerada seni de kaydediyor. Buyur. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Evet, şimdi gel gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi biz köşe konumda bir villayız. Arka tarafımızda bir adet villa var. O da Didim'in yerlilerinden bir aile geldi, aldı, yerleşti, şu anda orada oturuyorlar. Ailecek. Ortalama onlar da alalı bir ay falan oldu. Zaten bu proje biteli 1,5-2 ay oldu. Onlar da bir ay önce burayı aldı. Şu an burası satılık. Dün çekmeye geldik. Didim'den çok sevdiğimiz bir emlakçı abimiz bize müşteri, yani içeride müşterisi vardı, gezdiriyordu, çekemedik. Bugün çekmek nasip oldu. Ha ne olur belki 3 gün sonra, 5 gün sonra bilemeyiz. Belki bir yıl sonra satılır.
Nasibi ne zaman gelirse o zaman burası satılır. İnşallah satmak bize nasip olur. Burayı satarsam mutlu olurum. Burayı sattığım insanla bir ömürde sohbet muhabbet içinde olurum. Şu sebepten dolayı mal kötü bir mal değil. Mal güzel bir mal. Alınıp oturulabilecek güzel bir mal. Buradan hemen liman yoluna ortalama ne kadar? Ortalama 1 kilometre falan uzaktasınız. En yakın burada girilebilecek koyunuza, burada İmbat koyumuz var. Hemen gidebilecek İmbat koyuna ortalama 1,5-2 kilometre uzaktasınız. Buradan Altınkum sahile 3-3,5 kilometre uzaktasınız. Çarşı merkezine 3 kilometre uzaktasınız. Yani şehrin gürültüsünden, sesinden uzak ama şehrin bir o kadar içerisinde. Biz 3-3,5 kilometreler, 4 kilometreler Didim'de çok büyük kilometre değil. Yani İstanbul'da 4 kilometreye siz 20 dakikada gidiyorsunuz. Biz Didim'de 4 kilometreyi biz ortalama 3 dakikada, 4 dakikada gidip gidebiliyoruz. Gidip gelebiliyoruz. Bu konuda gerçekten çok güzel. Burayı yerine görüp ziyaret etmek isterseniz sol altta bulunan numaramdan beni arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. 0553 208 93 69. Takipte kalın.